Değerli basın mensupları, mübarek Ramazan ayını idrak ediyoruz ve dün gece itibariyle Kadir Gecesi idrak ettik ve bugün itibariyle de artık Ramazan'ın sonuna geliyoruz ve bayram tatili başladı. Sizlerin de gördüğü gibi yoğun bir trafik. Vatandaşlarımız sevdiklerine, memleketlerine kavuşmak için yollara çıktılar. Bizler de İçişleri Bakanlığımızın talimatı ve valiliğimizin koordinasyonunda emniyet ve jandarma birimlerimiz vatandaşlarımızın güvenli bir şekilde ulaşmak istedikleri yere ulaşmaları için her türlü trafik tedbirini almış bulunuyoruz. Özellikle havadan, karadan her türlü denetimi gerçekleştiriyoruz. Şu an itibariyle yaklaşık 477 personel ve 118 ekiple beraber her gün sahada olacağız. Şu ana kadar trafik akıcı, sadece İzmit Tüneller bölgesinde yavaşlayan bir trafik akışı söz konusu ama yollarımızda ciddi bir trafik var şu anda. Dolayısıyla arkadaşlarımız görev başında, biz görev başındayız. Vatandaşlarımızın huzur ve güven ortamı içerisinde yuvalarına, gideceklerine kavuşmalarını diliyoruz. Bu vesileyle trafik kurallarına uymalarını, yorgun ve uykusuz yola çıkmamalarını, aşırı süratten mutlaka kaçınmalarını ve mutlaka emniyet kemeri takmalarını bir kez daha tavsiye ediyor ve hatırlatıyoruz. Bir kez daha aziz milletimizin bu vesileyle Ramazan bayramını tebrik ediyoruz. Bayramlar sevinç ve kavuşma günleri, dikkat edelim, ayrılık ve hüzün günleri olmasın. Çok teşekkür ederim.